Herkese merhaba, ben Can. Uzun süredir video çekemedim. Hem işlerim çok yoğundu hem hava çok iyi değildi. Bir açıyor bir kapıyordu ki şu anda bile hava kapalı, her an yağmur yağabilir. İş aramda bir sahilde koşuya çıkmak istedim. Hem de farklı bir bölgeden koşacağım için çok bilinmeyen bir bölgeyi size tanıtmak istedim. Bahçelievler tarafından koşacağım. Bahçelievler, İstanbul aklınıza gelmesin. Bodrum'da Turgutreis ve Gümüşlük, daha doğrusu Turgutreis ve Kadıkalesi arasında kalan bir bölge. Sakin bir bölge. Özellikle kışları hemen hemen hiç ses yok, gürültü yok. Tesislerin çoğu kapalı. Adından da anlaşıldığı gibi Bahçelievler, yani daha ferah oturum alanlarının olduğu, sokaklarının işte araç parkına, geçişlere daha imkanlı, geniş olduğu, hem de en yakın yerleşim birimi, alışveriş yapabileceğiniz ve tüm ihtiyaçlarınızı görebileceğiniz Turgutreis bölgesine iki buçuk üç kilometreye kadar uzaklıkta olan bir bölge. Hemen dibine kadar da gidiyor. Turgutreis bölgesinin hemen yanında Bahçelievler bölgesi başlıyor ve üç kilometre kadar sahil hattından devam ediyor. Benim çok sevdiğim, keyif aldığım, hatta oturabileceğim bir bölge. Ben de şu anda Kadıkalesi'nde oturuyorum. Şu anda Kadıkalesi'nden başlıyorum koşuma. Kadıkalesi'nden Turgut Reis'e kadar gidip geleceğim sahil hattı Bahçelievler'i size koşarken tanıtmak istiyorum. Yaklaşık üç kilometre gideceğiz, üç kilometre döneceğiz. altı kilometrelik keyifli bir sahil parkuru olacak. Kadıkalesi'nin denizi de çok güzeldir, keyiflidir, sakindir. Ben yazın kalabalıklarda hep şu anda kapalı olan Yalı restorana gelirim. Evim çok yakın olduğu için yürüyerek gelirim. Burası yazın tabii adım atılacak gibi bir yer değildir ama fiyatları çok makul, uygun. Gün batımının efsane izlendiği, kumların üstünde oturup yemeğinizi yerken, rakınızı yudumlarken güneşi batırabileceğiniz, aynı zamanda da denize girebileceğiniz çok keyifli bir yerdir. Hemen tepenin arkası Gümüşlük oluyor. Gümüşlük videomun sonunda size bahsettiğim bir tepe vardı. İşte o bunun sonu oluyor. Oradan buraya bakmışız gibi oluyor o videonun sonunda. Ders aramda çok kısa bir sürem var. Hemen kırk beş elli dakikalık bir koşu yapacağım. Kumsal bitene kadar yürüyorum. Hem biraz ısınıyorum hem de size biraz etrafı tanıtacağım. Çünkü bu kumsalın sonunda Bahçelievler bölgesi başlayacak. Hemen bu kumsalın bitiminde, tabii şu anda kapalı, Batı Sailing bir sörf okulu var. Yazın burası da epey canlı oluyor. Karşı tarafta gördüğünüz uzakta görünen ada Yunan adası Kalimnos. Diğer uzakta gördüğünüz ada da büyük olanlar tabii Kos. Bahçelievler bölgesine girdik. Bahçelievler zaten böyle bahçesi olan evler olarak başladı. Hemen önü deniz.
Ya gerçi burada da evler flat mantığında, yani daire mantığında ve nasıl oluyor bilmiyorum ama turizm ruhsatlı galiba. Zemin artı iki kat yapılabiliyor. Normalde biliyorsunuz Bodrum'da zemin artı bir, yani totalde iki katlı bütün evler. Ama bazı bölgelerinde, özellikle bu Turgutreis Bahçelievler'de hep zemin artı iki katlar mevcut. Burada benim çok hoşuma giden bir ev var. Villa di Mare. Size içeriden de göstereceğim. Bir yandan koşuyorum, nefes nefeseysem kusura bakmayın. Yani şu evin keyfine bakar mısınız? Buradan güneş öyle bir batıyor ki gün batımında koşarken fotoğraflarım var. O kadar keyifli bir ev ki inanamazsınız. Bu da Bahçelievler bölgesinde bulunan evlerden biri. Karşıda kamerada seçiliyor mu bilmiyorum ama teknelerin direklerinin gözüktüğü yer Turgutreis Marina, Demarin. Yaklaşık iki buçuk kilometrelik bir mesafedeyiz oraya ve sahil yolu bu şekilde devam ediyor. Sağ tarafımızda gördüğümüz tesis Lösev'in oteli. Burada kaldığınızda toplanan, kar edilen paralarla Lösev'e bağış yapmış oluyorsunuz. Ve hemen Lösev'in karşısında yine deniz kenarında bulunan böyle büyük büyük tesisler var. Tabi genelde hep yabancı ağırlıklı kalıyor. Hiç sahilinde koşarken gördüğüm, denk geldiğim bir Türk olmadı. Bodrum merkeze yaklaşık yirmi yirmi iki kilometrelik mesafede Bahçelievler. Daha doğrusu yirmi iki yirmi ikiden başlıyor, devam ediyor.
Ya ben koşarak bir başından Turgutreis'e on beş dakikada ulaşıyorum. Yürürseniz de çarpı iki. En fazla yarım saatte bu güzel sahil yolundan Turgutreis'e gidip alışverişinizi yapabilirsiniz araç kullanmadan ki burada zaten çoğu insan genelde elektrikli üç tekerlekli motorlardan kullanıyor. Sahil hattından vızır vızır gidip geliyorlar. Şu anda bu, bu kadar sakin olmasına bakmayın. Gerçekten keyifli bir yer. Bu bölgenin en güzel özelliklerinden biri, ara sokaklara girseniz de denizden çok uzaklaşmıyorsunuz. Bahçelievler bölgesinin Turgutreis'e doğru sonuna yaklaştık. Turgutreis'e kadar size tanıtmaya devam edeceğim. Dönüşte de biraz ara yollardan dönüp ara sokaktaki evleri de biraz göstereceğim. Benim Bahçelievler'de oturan çok fazla arkadaşım yok. Çünkü genelde çalışan ve işe giden, çocuğu olan insanlar genelde Ortakent, Konacık bölgelerini tercih ediyorlar. Ama orada da tabii böyle bir çevre, deniz, doğa yok. Yani ben şahsen Bodrum'a niye yerleştim? Böyle iki adımda denize yürümek için yerleştim. Daha sakin bir yerde yaşamak için yerleştim. O yüzden Ortakent, Konacık bölgeleri tamam güzel, zaman ve akaryakıttan güzel bir kar elde ediyorsunuz ama İstanbul gibi hiçbir farkı yok. Bahçelievler bölgesi yaklaşık on beş dakikalık bir koşuyla tamamlandı. Tam ne kadar sürmüş tabi durduk kalktık. iki nokta altmış dört kilometrelik bir sahil şeridini tamamladık. iki bin altı yüz elli metre. Artık buradan itibaren Turgutreis'e giriş yapıyoruz. Her türlü alışverişiniz, Starbucks, McDonald's, aklınıza ne gelirse Poligon bile var. Dönüşte ara yollardan döneceğiz dedik ama her yerde yol çalışması var. Biraz çamura batabiliriz. Olsun. Araları görün ama yazın o yollar toplanmış olur, merak etmeyin. Bahçelievler çok tercih edilmemesinin nedeni uzak olması iş yerlerine, okullara, demin de dediğim gibi. Ama ben otururum abi. Biraz daha yol giderim. on dakikada araba kullanırım. Burada otururum ben. Evet, Bahçelievler'e yeniden Gümüşlük istikametine doğru girdik. Yine gördüğünüz tepe Kadıkalesi. Birazdan ara yollara gireceğim. Bahçelievler'in tabii çok ismi bilinmediği için, çok popüler bir yer olmadığı için ev fiyatları nispeten biraz daha uygun. Yani yine artmıştır tabii ama gidip de bir Yalıkavak'tan ya da işte Bitez'den falan daha uygundur. Yazın tabii sezon açıldığı için sezonluk kiralamalar her yerde olduğu gibi abes fiyatlara çıkabilir. Ben satın almalardan veya uzun kiralamalardan bahsediyorum. Evet, ara yollara daldık. Denizden sadece dört yüz beş yüz metre bile değiliz, belki daha yakındayız. Aslında bu bölgede ilk dikkati çeken şey ne oluyor? Evlerin Bodrum mimarisinden biraz uzak olduğunu görüyoruz. Sanki bir Bodrum'da değil de bir Ayvalık'ta, daha Kuzey Ege'deymiş hissiyatına kapılıyorum ben hep buradan geçerken. Gördüğünüz gibi sokakları, caddeleri daha ferah. Bodrum'un şu anda genelinde olan park sorunu burada yaşamak imkansız. Çok fazla bir yoğunlukta olmadığı için daha rahat yaşayabiliyorsunuz. Çünkü şu anda kış ayı olmasına rağmen Bodrum'un iç bölgeleri, işte Ortakent, Konacık, Bodrum, merkez çok kalabalık, çok yoğun. Yani en boş saatlerde bile aracınıza park yeri bulmakta zorlanabiliyorsunuz. Bir yemek yemeye gittiğinizde veya orada oturduğunuzu düşünün. Yeni bir semti, şehri keşfederken koşarak veya yürüyerek keşfetmek gerçekten çok keyifli. Hissederek yaşıyorsunuz. Arabayla bir yerden geçmek o duyguları çok uyandırmayabiliyor ama ben yurt dışı seyahatlerimde, tatillerimde de hep sabahları önce bir koşuya çıkar, kaybolurum. Belki normal gün içinde göremeyeceğim yerlerin önünden geçerim. Hoşuma giden yerleri işaretlerim haritadan. Ay. Hoşuma giden yerleri işaretlerim haritadan. Ve gün içinde tekrar bulmaya çalışırım. Evet, şimdi en yakın yerden tekrar sahile inip geldiğim rotadan dönüşümü tamamlayacağım. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim koşumda. Biraz nefes nefese terli olabilirim. Kusura bakmayın ama Video çekecek başka vakit bulamadım. Ve aklıma böyle bir şey geldi. Kameramın şarjı bittiği için telefonun kamerasıyla videomu kapatacağım. Evet, Bahçelievler bölgesini sizler için tanıtmaya çalıştım, özetlemeye çalıştım. Çoğu insan tarafından bilinmeyen bir bölge ama benim bildiğim ve sevdiğim bölge olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Belki belki burada ev alma düşünceniz vardır, yazın tatile gelmek isterseniz. Şu anda çok tatillik bir ortam yok tabii, boş ve hava kapalı ama tanıtmak istedim. Belki çok fazla yoktur başka aradığınızda. Evet, genel olarak keyifli bir yer, yaşanabilecek bir yer. Ben yaşamak isterim ki zaten yakın bir yerde oturuyorum. Evet, her gün güzel bir yol gidip geliyorum. Günde yaklaşık bir buçuk saate yakın trafikle birlikte araba kullanıyorum ama buna değiyor ya. Burada oturmak keyifli ve güzel. Şimdi ara sokaklardan böyle denize doğru gelip, gerçi sağım solum böyle inşaat, kapalı oteller falan ama bu yetiyor. O zaman hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. En yakın farklı videolarda görüşmek üzere. Belki böyle koşarken çekebileceğimiz güzel bir seri yapabiliriz. Farklı bölgeleri tanıtacağım. Görüşmek üzere.